Hanımlar beyler, hepinize selamlar. Bu videoda Rampage'in yeni oyuncu faresi bygame M biri yakından inceliyoruz. Benim inceleyeceğim ilk Rampage ürünü olacak. O yüzden biraz heyecanlıyım. Zira Rampage Türkiye'deki en çok tercih edilen oyuncu markalarının başında geliyor. Özellikle fiyat performans olmasıyla dikkat çeken ürünleri var. Yani zaten odak noktası da bu diyebiliriz. Yani çok böyle üst segment ürünler değil de üst segment ürünlerin alternatif tercihlerini ülkemize kazandıran bir marka. Aslında yerli bir marka. Arkasında segment bilgisayar var. Ee, ve onun da üstünde Everest markası var. Yani Everest markasının bir alt markası aynı zamanda segment bilgisayara e, ait her iki markada, öyle söyleyeyim kısacası. Yani yerli bir iştirak. Bu şekilde değerlendirmekte yarar var. Ürünlerini de o yüzden bu bakış açısıyla değerlendirmek lazım. Tabii ki e, çok üst seviye, böyle gerek malzeme kalitesi gerekse de sahip olduğu donanımlar açısından çok üst seviye ürünler değiller. Şimdi bizim inceleyeceğimiz ürün de mesela bir oyuncu faresi olarak gerçekten birçok şeyi bünyesinde barındıran bir ürün. Nedir mesela bunlar? Başta on bin D P I'ye kadar çözünürlük hassasiyeti sunan ve PixArt'ın P M W otuz üç yirmi beş isimli sensörüyle birlikte geliyor. Bu sensör aslında donanım tarafında, yani sensör salt olarak beş bin D P I'ye kadar çözünürlük sunarken eğer yazılımını bilgisayarınıza kurarsanız, bu farenin yazılımı mevcut, o yazılımla beraber on bin D P I'ye kadar bir çözünürlük elde edebiliyorsunuz. Aslında beş bin D P I'ye kadar olanı esas doğal çözünürlüğü ama daha sonrası yazılımla kuvvetlendirilmiş ve artırılmış bu çözünürlük miktarı. Minimum düşebildiği çözünürlük de sekiz yüz D P I. Yani piyasadaki birçok oyuncu faresiyle hemen hemen benzer bir mesela sensör performansı sunuyor diyebiliriz. Burada güzel bir alternatif. R G B aydınlatma seçeneği mevcut. Şu an arkamda görüyorsunuz fareyi, bilmiyorum ne kadar gözüküyor ama e, bu açıdan da gayet zengin bir fare. R G B aydınlatma seçeneği olsun ve bu aydınlatmaların hani farenin etrafında e, yarattığı etki olsun, gayet hoş. E, birçok R G B farenin zaten öyle çok göze batan bir yanı olmuyor ışıklandırma noktasında ama e, bygame M bir bu noktada gayet başarılı. Yani alt tarafta o neon efekti veren ışıklandırma şeridi ve üst tarafta scroll tuşunun e, ışıklandırılmış olması, e, aynı zamanda tabii bunun, tüm bunların yanında bir de Rampage sembolünün e, arka tarafta avuç içine gelen kısımda ışıklandırılmış olması, yani hani bu noktada bayağı bir zengin bir fare izlenimi yaratıyor. Birazdan uygulama tarafına geçeceğiz. R G B aydınlatma seçeneklerinden de söz edeceğiz ama temel özelliklerini şöyle bir göz gezdirelim istiyorum. altı tane programlanabilir tuşla geliyor demiş Rampage. Kutusunda falan hep bu yazıyor ama yedi tane tuşu da Özelleştirebiliyorsunuz uygulaması üzerinden. Yani bu farenin üzerinde toplamda temel fare işlevleriyle beraber yedi tane tuş var. Niye bir tanesi sayılmamış bilmiyorum. Ben internet sitesinden baktığım kadarıyla bu scroll tuşu da tıklanabiliyor. O sayılmamış. Ama scroll tuşuna tıklayabiliyorsunuz arkadaşlar. Onunla birlikte yedi tane tuş var. Sağ sol tuşu. Hemen scroll tuşu ve sağ sol tuşunun arkasında, yani sırt kısmında yer alan iki tane daha tuş var. Bunlar da temelde D P I artırıp düşürmek için konumlandırılmış. Bunlar da özelleştirilebiliyor. Zaten temel tuşlarla beraber üç artı iki burası beş tane yaptı. Bir de solda iki tane daha ekstradan tam baş parmak hizasına gelecek tuşlar mevcut. Bu tuşlarla beraber yedi tane tuş var arkadaşlar. Dediğim gibi sayılmamış bu scroll tuşunun tıklanabilir olması. Niye sayılmamış bilmiyorum. Ama ben baktığım kadarıyla tıpkı diğer tüm tuşlar gibi scroll tuşunun da tıklanabilir özelliği özelleştirilebiliyor arkadaşlar. Yani burada yedi tane aslında programlanabilir tuştan söz ediyoruz. Örgü bir kablo ile geliyor ki bu bir nokta yedi metre uzunluğunda gayet uzun ve sağlam bir kablo. Örgü bir kablo. Ee, örgü kabloların dezavantajları da olabiliyor. Zamanla bu örgü sökülmeye başlayabiliyor veya topaklanıyor, tüyleniyor. Ee, tabii zamanla ortaya çıkacak dezavantajlar veya yan etkiler bunlar. Benim kullandığım süre zarfında hemen belli olacak şeyler değil. Ama örgü kablo oyuncu farelerinde veya komponentlerinde dikkat edilen hususlardan biri. Yine kalite göstergesi olarak ele alabiliriz. Bunun haricinde nelerden bahsedeceğiz? Şimdi tasarımdan bahsedebiliriz öncelikle. Ee, şimdi Rampage'in ürünlerinin çoğunda bir e, farklı bir markanın, özellikle de pahalı bir markanın çok tutan ürününe bir benzerlik vardır. Burada da bu söz konusu. Bu ürün özellikle Logitech'in G yedi yüz üç faresine çok benziyor. E, baktığınız zaman neredeyse birebir aynı. İşte birazcık Razer esintileri de var. DeathAdder'a benziyor diyebilirim. E, ama ağırlıklı olarak Logitech G yedi yüz üç prototipi üzerine tasarlanmış. Ben bu tarz fareleri daha e, olumlu buluyorum. Özellikle uygun fiyatlı fare alırken. Niye? Çünkü bir sürprizle karşılaşma riskiniz kalmıyor pek fazla. Zaten denenmiş, onaylanmış ve beğenilmiş bir tasarımı daha uygun fiyatlı başka bir marka tarafından size sunulmuş oluyor. E, bu açıdan hani bir sürprizle karşılaşma riskiniz sıfıra inmiş oluyor. Tasarımı zaten sevilen bir tasarım diyebiliriz bu noktada. Yani Logitech'in G yedi yüz üç faresi veya Razer'ın DeathAdder faresi ki zaten bu fare tiplemesi çok yaygın bir tipleme arkadaşlar. Çok böyle özel, orijinal yanı olan bir tipleme değil. Ağırlıklı olarak palm tutuş üzerine tasarlanmış bir ta-, e, tasarımı var bu tip farelerin. E, bir uzunlamasına olan bir fare. Çok fazla sırtı yüksek değil ama nispeten bir kamburu da var. E, hani ne kaplumbağa tipi fareler ne avuç içi tipi fareler, tam ikilisinin arası ama gayet de büyük bir yapısı var, onu söyleyeyim. Yani küçük ellere uygun değil bu tip fareler ki aynı şekilde Bygame M bir de çok küçük elle sahip kişiler için uygun olmayabilir arkadaşlar. Bu noktada bunu söyleyeyim. Ama özellikle makro tuşun konumlandırıldığı noktanın falan hani göz önüne aldığınızda gayet rahat kullanılabiliyor. Ben buralara bir şeyler atayarak kullanım yaptım.
Gayet keyifli kullanabiliyorsunuz oyunlarda. Zaten en büyük avantajı biliyorsunuz bu makro tuşların bu diyebiliriz. Makro ataması yapabilmeniz çok önemli bir şey. Temel özellikler var zaten. Yani hazır özellikler var. Multimedya özellik, e, özelleştirmeleri, işte kopyala yapıştır, ses aç kapama gibi birçok şey var. Ama aynı zamanda makro da oluşturabiliyorsunuz. Yani uygulaması üzerinde bir makro editörü var. Bu makro editörü sayesinde bayağı çeşitli tuş atamaları yaratabiliyorsunuz. Bunları da bu tuşlara dediğim gibi yine e, atayabiliyorsunuz arkadaşlar. Malzeme kalitesi noktasında beklentiniz ne olacak bilmiyorum. Ama şunu söyleyebilirim ki e, bygame M bir gayet iyi bir iş çıkartıyor. Özellikle üst tarafta, yani avuç içine gelen, yani kavrama yaptığınız noktalarda çok fazla bir terlemenize imkan vermeyen bir plastik materyal kullanılmış. Sert bir plastik materyal. Çok fazla yumuşak materyaller yer almıyor. E, farenin ne sağına ne soluna ne üst kısmında. Ama kullanılan plastik öyle kalitesiz bir plastik değil ve böyle avuç içinde terlemeye sebebiyet verecek bir yapıda da değil bu plastik. Gayet başarılı. Tabii ki orta karar bir kalite olduğunu da söylemek lazım. Yani çok üst seviye bir kaliteden söz edemiyoruz burada. Ama ben neyi beğendim mesela burada onu söyleyeyim size. Bir kere e, scroll tuşunu çok güzel yapmışlar. E, gerek kaydırma özelliği e, bazında gerekse malzeme kalitesi bazında. İşte burada yumuşak materyal kullanılmış kauçuk bir scroll tuşumuz var. Dolayısıyla kullanım yapması keyifli hale getirilmiş. Hissediyorsunuz scroll tuşunu kaydırma e, yaparken ne kadar kaydırma yaptığınızı falan bayağı ayarlayabiliyorsunuz. Böyle kademe kademe inebiliyorsunuz. Yine kısacası benim dikkat ettiğim önemli detaylardan biri bu. Avuç içi kavramı için oldukça uygun olduğunu söylemiştim. Claw yani pençe tutuşu için de gayet iyi. Bu noktada zaten kullanım karakteristiği açısından bu tip kullanıma uygun tasarlanmış fare. Yani bu tip kullanım yapanlar için oldukça kullanışlı. Ama fingertip falan var. Bir de e, birazcık onlar zaten daha küçük fare kullananların tercih ettiği bir tutuş biçimi. Dolayısıyla bu farede çok fazla fingertip yani parmak ucuyla tutuş yapabilmeniz mümkün değil bence. Ama fare öyle çok ağır, dolayısıyla kullanamayacağınız kadar, hani parmak uçlarınızda kullanamayacağınız kadar zorlayacak bir fare de değil arkadaşlar. Ağırlığı da gayet makul. Zira yüz altmış gramlık bir ağırlığı var. Dediğim gibi malzeme kalitesinin belli bir düzeyde tutulmuş olması biraz hani ağırlığa yansımış ama iki yüz gramdan da hafif olduğu için e, öyle çok fazla sizi yormuyor. Özellikle avuç içi, yani benim gibi avuç içi kullananlar rahatlıkla fareyi kullanacaktır. Farenin makro tuşlarının konumlandırılmasını çok beğendim. Sol baş parmağa denk gelen kısım okey zaten. Bir de yukarıda var. Orası da her ne kadar ikinci tuş, yani geri tarafta kalan tuş biraz daha kullanması zor olsa da yine de hani kullanım yaptığınız esnada nasıl bir oyun oynadığınızla da doğru orantılı yine kullanabiliyorsunuz. Yani ulaşması rahat yerlerdeler. Rampage bu tuşların basım ömrünü de yirmi milyon olarak paylaşmış. Bunu da ayrıca size söyleyeyim arkadaşlar. Kısacası bygame M bir gayet piyasada satın alabileceğiniz fiyat performans ürünü kategorisini hak edecek ve bunu fazlasıyla yapabilen bir oyuncu faresi izlenimi yaratıyor.
Tüm bunlar bir yana bir oyuncu faresini daha iyi hale getiren şey yazılımdır. Beraberinde gelen yazılıma bak- bakmak lazım. Bu noktada ben Rampage acaba hani kendine ait bir yazılım oluşturmuş mu? Oyuncu komponentlerine bu noktada bir destek sunuyor mu? Açıkçası bilmiyordum. Dediğim gibi ilk defa bir Rampage ürünü elime ulaştı, incelemesini yapıyorum. Dolayısıyla ilk etapta e, bu konuda soru işaretlerim vardı. Baktığım zaman hemen hemen her türlü oyuncu komponentine eğer ihtiyaç varsa yazılım desteğini sunuyorlar. Bunu gördüm. Bu güzel bir haber. Ama şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Mesela bizim incelemekte olduğumuz farede de bu sıkıntı söz konusu. Bu yazılıma ulaşmak biraz külfetli. Yani aradığınızda bulabildiğiniz veya Rampage'in sitesinde işte kıyıda köşede koyulmuş işte sürücüler falan gibi bir ibareyle belli edilmiş bir sekmeye ulaşarak hemen indirebileceğiniz yerlerde değil bu sürücüler. Her bir komponentin tabii doğal olarak kendine ait bir yazılımı var. Çünkü Rampage'in genel bir uygulaması yok anladığım kadarıyla. Hani diğer markaların yaptığı gibi. Hani Logitech'te bir tane indiriyorsunuz. O uygulama bütün komponentleri tanıyor. Burada ne yazık ki böyle bir şey söz konusu değil. Burada her bir komponentin kendi yazılımı var. Beraberinde yazılımla geliyor. Onu üreten üretici bu şekilde üretmiş çünkü. Rampage de bu yazılımı kullanıcılarına sunuyor. Ama nereden sunuyor? Şöyle söyleyeyim. Şimdi demiştik ya segment bilgisayarın e, alt markası işte Rampage ve Everest diye. Şimdi segment bilgisayara giriyorsunuz arkadaşlar. Yani Rampage sitesiyle bir işiniz yok. Yani bu mouse'un özelinde konuşuyorum. Nasıl yazılımını indireceğiniz noktasında. Segment bilgisayara giriyorsunuz. Sağ üst köşede destek kısmını göreceksiniz. O sekmeye geliyorsunuz. Sonra bir arama sütunu çıkacak. O arama sütununa farenin adını yazıyorsunuz. İşte bygame m bir ve ürünü tam yazdığınız zaman da karşınıza zaten fare çıkıyor. Tıklıyorsunuz ve gelen sayfada orada makro programı diye karşınıza geliyor veya makro yazılımı diye. Ee, o makro programını indirip en nihayetinde ulaşıyorsunuz bu farenin yazılımına. Yani şimdi bu oldu mu? Olmadı. Bu yazılımın çok daha kolay ulaşılabilir olması lazım. Buradan Rampage'e veya Everest'e veya segment bilgisayara, artık burada tam olarak kim yetkiliyse en azından işin bu kısmıyla ona sesleniyorum. Bu yazılımı kullanıcılara anında ulaştırmanız lazım. Kullanıcı bu kadar aramamalı. Ee, bu noktada önümüzdeki günlerde bence bir geliştirilme yani yapılması lazım. Ki e, özellikle Rampage'in direkt ürün sayfasından bence yazılıma ulaşılmalı. Yani segment bilgisayardan git falan filan, buna hiç gerek yok. Ya ben birazcık hatta tesadüfen buldum neredeyse. Öyle söyleyeyim. Yani kimsenin de aklına gelmez segment bilgisayarın destek sayfasına gidip oradan arama yapayım filan. Buna hiç gerek yok. Bu biraz e, eksi diyebiliriz. Ama sonuçta yazılımı indirdiğimde ise Beklediğimden çok daha iyi bir e, senaryoyla karşılaştım. Yazılımı gerçekten çok iyi çalışıyor. Bir kere anlık değişiklikleri uygulayabiliyorsunuz. Yani Apply demenize bile gerek kalmadan anlık olarak gerek ışıklandırma gerek tuş atamalarını falan aktarabiliyorsunuz. Bu çok hoşuma gitti. Açıkçası çok fazla böyle uzun kullanmadığım için de çok detaylı, hani uzun vadede bu programla ilgili bir sıkıntı yaşanıyor mu, bu program mesela çökmeye yaşıyor mu filan bilmiyorum. Ben kullanırken hiçbir problem yaşamadım. Dediğim gibi kullanırken de gayet rahat bir kullanım yaptım. Beklediğimden daha anlaşılır ve hani netti her şey. Böyle çok uyduruk, hani neyin nerede olduğu belli olmayan kalitesiz üçüncü parti uygulamalar oluyor. Onlar gibi değil kesinlikle. Gayet net bir şekilde neyin nerede olduğu yazıyor. İşte yedi tane özelleştirebilir tuş var abi. Hepsinde de neler atayabileceğinizi listeden seçebiliyorsunuz. Makro mu istiyorsunuz? Makro editörünü açıyorsunuz. Makro editöründe bir makro yaratıyorsunuz. Ondan sonra tuşlardan istediğinize makro atamasını o yarattığınız editör üzerinden aktarabiliyorsunuz. Işıklandırma ayarı yapabiliyorsunuz. D P I ayarı yapabiliyorsunuz. D P I'nin daha detaylı mesela raporlama süresini, hertz süresini artırıp düşürebiliyorsunuz. Hassasiyetini artırıp düşürebiliyorsunuz. D P I'den bağımsız şeylerden söz ediyorum. Yani detaylı bir e, kullanım yapabiliyorsunuz. Işıklandırma tarafına geldiğimiz zaman da mesela burada yine bahsedeceğim şey. Çünkü R G B ışıklandırmayı özelleştirmek önemli e, detaylardan bir tanesi bu tip ürünlerde. Gerçekten şaşılacak <laughs> düzeyde seçeneklerle geliyor ışıklandırma noktasında. Uygulamasında birçok ışıklandırma çeşidi var. İşte rainbow efektinden tutun da siz bastıkça yanmasını sağlayacak şekilde böyle sekiz on tane ışıklandırma çeşidi var. Ee, bu noktada da beni hayrete düşürdü diyebilirim. Ee, her ne kadar hani böyle çok özelleştiremeseniz de, yani mevcutları değiştiremiyorsunuz. Hızlandırıyorsunuz. Bazılarının hızlandırma şeyi var. Renklendirme seçenekleri falan var ama mesela işte scroll tuşu farklı yansın, logo farklı yansın gibi çok daha böyle detaylı ışıklandırma seçenekleri yok. Ama o da artık beklenmeyecek kadar fazla detay. Birçok büyük firmanın uygulamasında bu detayları göremiyoruz bile. Son olarak gelelim kullanım senaryosuna. Yani nasıl bir kullanım senaryosu var? Keyif aldım mı kullanırken? Yani esas şey budur. Diğer birçok şeyi, teknik bilgiyi her yerden bulursunuz. Ama önemli olan oyun oynarken nasıl bir deneyim yarattığıdır. Bu noktada ben zaten bu tip fareleri kullanan, bu tip fareleri tercih eden biriyim. Dolayısıyla hiç yabancılık çekmedim arkadaşlar. Benim mevcutta kullandığım Logitech G beş yüz iki de bu fareye tipoloji olarak benziyor. Yani çok fazla böyle tümseyi olmayan, kaplumbağa değil de daha böyle uzunlamasına, e, claw yani avuç içi kullanıma bir hayli yatkın fare tipolojisi bu. Bu tip fareleri beğeniyorsanız zaten Bygame M biri de rahatlıkla beğenirsiniz, kullanırsınız. Öncelikle bunu söyleyeyim. Makro tuşlarına ulaşılabilir olması, rahat kullanılabiliyor olması, uygulama üzerinden rahat değiştiriliyor olması yine önemli avantajlarından bir tanesi ya da birkaçı. Yani günün sonunda şunu söyleyebilirim. Bir alternatif yaratabilir mi? Ee, iyi markaların tercih etmek yerine bu fareyi tercih edebilir misiniz? Kesinlikle tercih edebilirsiniz. Burada çünkü önemli olan şu. Ne kadarlık bir bütçe ayırıyorsunuz? Bu farenin dengi olan fareler çok pahalı arkadaşlar.
Yani bugün gerek Logitech tarafında, gerek Razer tarafında veya diğer markaların fareleri, özellikle bu tip özelliklerle gelen, böyle dolu özelliklerle gelen fareleri, yani siz de biliyorsunuz minimum dört yüz beş yüz liralardan başlıyor. Burada ise iki yüz liranın da altında bir fiyatlandırmadan söz ediyoruz. Evet, yüz seksen iki yüz lira arasında benim baktığım kadarıyla fiyat skalası. Yani bu farenin bu fiyatla sundukları bence bir hayli fazla ve yeter miktarda diyebiliriz. Yani çok fazla fareye, ek komponentlere para vermek istemeyen, şık görünen, işini gören fareler arayan birileri için bulunmaz Hint kumaşı kıvamında bir ürün olmuş Bygame M bir arkadaşlar. Dezavantajları yok mu? Elbette ki var. Yer yer değindim. Bence malzeme kalitesi kesinlikle üst markalarla yarışmaz. E, e, uygulaması da üst markaların sunduğu esnekliği yine sunamıyor. Yani siz bu uygulamayı indiriyorsunuz. Ayrıca işte başka bir Rampage ürününüz varsa, mesela diyelim set yaptınız. Onlarla uyumlu değil. Her biri için ayrı uygulama indirmeniz gerekecek. E, çünkü dediğim gibi her bir ürüne ayrı uygulama var. Ve bu uygulamada bir yere kadar esneklik sunuyor. Mesela her bir oyun için ayrı bir profil atayamıyorsunuz veya oyun algılasın, oyun açıldığında o profile geçsin diyemiyorsunuz. Tamam, farklı profiller yaratabilirsiniz tabii ki. Ama bu profillere siz geçiş yapmalısınız. Yani gibi gibi, yani burada dezavantajlar yok değil. Bunu söyleyemeyiz yani. E, mükemmel bir fare de tabii ki diyemeyiz. Bu, böyle düşünün. Yani bu fiyata bu fare bence olmuş arkadaşlar. Gayet tavsiye ederim. Özellikle bu tip bir fare arayışındaysanız. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar ama size güzel bir haberim var. Bu ürünü size hediye etmek istiyoruz. Biliyorsunuz son zamanlarda böyle çekiliş yoluyla hediye verme sistemine çok müdahale edildi. Biz de bu sistemi değiştirdik. Yani çekilişte veremiyoruz. O yüzden küçük bir yarışma hani düzenlemiş olalım. En güzel yorumu yapana vereceğiz. Yani bu fareyi niye istediğinizi, yani size niye bu farenin lazım olduğunu anlatmanızı isteyeceğiz yorumlarda. Çok böyle uzun olması, kısa olması önemli değil. Kendini güzel ifade edeni, eden bir yorumu seçeceğiz. Ama bunun haricinde sizden bir isteğimiz daha var. O da iki tane arkadaşınızı abone etmeniz. Bizim kanalımıza abone etmeniz. Bu iki arkadaşınızın adını yazıyorsunuz. Kendinizin Instagram hesabı adınızı yazıyorsunuz. Ve yorumunuzla birlikte yorum olarak atıyorsunuz. Biz en güzel yorumu seçiyoruz ve hediyeyi gönderiyoruz size arkadaşlar. Sistemimiz bu şekilde. Tabii sizin zaten abone olmuş olma şartınızı söylemiyorum bile. Yani bizim abonelerimiz içerisinden olanlara sesleniyorum. Önce abone olun, sonra iki kişiyi abone edin, yorum yapın, Instagram hesabınızı bize bildirin. Bu kadar. Evet. Sorularınız olursa da yine aşağı yorum olarak ayrıca yazabilirsiniz arkadaşlar. Başka videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.